Genç bir adam olan Ali, şehrin gürültüsünden uzaklaşmak ve biraz kafa dinlemek için bir hafta sonu dağ evine gitmeye karar verir. Dağ evi, ürkütücü bir ormanın derinliklerinde yer almaktadır. Ali, ormanın ürkütücü havasını umursamaz ve kulübeye yerleşir. İlk gece Ali uyumakta zorlanır. Ormandan gelen garip sesler onu tedirgin etmektedir. Bir ara bir çığlık sesi duyar gibi olur ama sesin nereden geldiğini anlayamaz. Sabah olduğunda Ali ormanı keşfetmeye karar verir. Ormanın derinliklerinde yürürken eski bir kulübeye rastlar. Kulübenin kapısı aralıktır. Ali içeriye girmeye çekinir ama merakına yenik düşer. Kulübenin içinde ürkütücü bir atmosfer vardır. Duvarlarda garip semboller çizilidir. Bir masanın üzerinde eski bir kitap durmaktadır. Ali kitabı eline alır ve sayfalarını karıştırır. Kitapta karanlık bir varlıktan bahsedilmektedir. Bu varlık ormanın derinliklerinde yaşamaktadır ve insanları ele geçirmektedir. Ali kitabı okudukça ürperir. Kulübeden çıkıp dağ evine dön.